Bu dersimizde dizi ve koleksiyonlara bir giriş yapacağız. Öncelikle bir programlama dilinde dizi yapısı, yani array yapısı ne kadar esnek ise dilin o kadar esnek olduğunu söyleyebiliriz. Bu çok kesin bir söyleyiş olmasa bile genelde doğru olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle standart programlama dillerinde dizilerin esnekliği ilerleyen versiyonlarda daha da artarak devam etmektedir. Örneğin nokta net'te bunu e, başlangıç ve şu andaki konumuna göre baktığımızda, e, collection'lara baktığımızda ki collection'lar da e, sonradan gelmiş bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Hatta yeni özelliklerin geldiğini söyleyebilirim. Ki baktığınızda array'lerin sürekli olarak kapsamının ve esnekliğinin genişletilmiş olduğunu görebilirsiniz ki dilin esnek olabilmesi için en önemli noktalardan bir tanesi dizilerin, yani koleksiyonların, collection yapılarının esnek olmasından kaynaklanıyor ki e, Objective-C'de e, array'ler çok fazla esnek değildi. Esnek kullanılabiliyordu fakat bir script diliyle karşılaştırıldığında o kadar esnek bir yapıya sahip değildi. Yine de e, çok esnek değil desek e, demek çok doğru olmayabilir. Fakat en esnek hali Swift içerisinde olduğunu söylesek pek yanlış yapmamış oluruz. Öncelikle collection demek birden fazla grup bilgiyi bir nesne içerisinde saklamak için kullanacağımız iki tane nesne var. Ee, bunlardan bir tanesi array, diğeri de dictionary dediğimiz yapılar. Bunların ikisiyle birçok datayı, kendi içerisinde grup olan birçok datayı rahatlıkla sağlayabiliriz. Örneğin standart olarak bilinen haftanın günlerini bir yerde saklamaya çalıştığımızda ve üzerinde işlem yapmaya çalıştığımızda bunu bir array içerisinde saklamak çok daha doğru olacak. Her bir gün için yeni bir değişken oluşturup bunları değerlerini saklamak çok mantıklı bir davranış değil. Bir sonraki dersimizde dizileri tanımlayarak kullanmaya başlayalım.